Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle javascript, daha doğrusu ECMAScript'te proxy göreceğiz ve biz bunu arkadaşlar yani AngularJS gibi bir şey yapacağız bu örnekte. Yani ne yapacağız? Objenin değiştiğini yakalayacağız. Öncelikle I can use, yani ben arkadaşlar I can kullanabilirim diye bir site var. Şimdi burada bu sitenin amacı hangi özelliğin işte HTML, CSS ve JavaScript'te hangi özelliğin hangi tarayıcıda destekleyip desteklemediğini neydi arkadaşlar onu bize gösterir. Mesela örnek ben bir Flexbox dediğimde bakalım hangi tarayıcılar destekliyormuş. Bakın Internet Explorer bile bunu destekliyormuş. Yani Flexbox'ı altı da arkadaşlar bilinen bazı sıkıntılarını söylüyor. İşte hangi cihazdan, bakın mesela Firefox'tan arkadaşlar Flexbox buton elementleri desteklenmiyormuş diyor mesela gibi gibi arkadaşlar. Burada da kaynaklar kısmını var. Ben bu kaynaklara nereden öğrenebilirim gibisinden var. Örnek arkadaşlar biz burada bugün proxy göreceğiz. Bir proxy arattıralım. Burada Internet Explorer desteklememesi gayet doğal. Zaten onu hiç saymıyoruz. Burada arkadaşlar iki tane Opera Mini ve iOS Safari bunu proxy desteklemiyor. Şimdi çoğunluğun desteklemesi arkadaşlar bunların zamanla neydi? Destekleyecek. Yani ne olacak? Örneğin işte herkes yani bütün rakipleri yapıyorsa mutlaka bunlar da arkadaşlar bu özellik getirecek. Bu benim fikrim. Çünkü yeni bir teknoloji olduğu için arkadaşlar Flex de ilk çıktığında birkaç tarayıcı destekliyordu. Şimdi hepsi destekliyor. Ve arkadaşlar bu özellik neydi? Zamanla daha yaygın olduğunda bütün tarayıcılar bunu destekler. Peki gelelim. Bu kadar şey anlattık. Peki biz bunu arkadaşlar nasıl kullanacağız? Gelin görelim. Script, ben script arkadaşlar. Script diyemeyen adamın bugün YouTube'da abonesi 2000 olmuş. 2050. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Burada isterse var diyelim bir P oluşturalım ve bir artı burada bir object oluşturalım. Boş bir object. Ve bunun içinde arkadaşlar bir get metodu var. Function Ve bir de arkadaşlar neydi? Bir de setter metodu var arkadaşlar. Hatta bunları yan yana yazayım da sizler net görebilirsiniz diye arkadaşlar. Burada istersen bunu biraz daha şey yapalım. Başa gelelim. Bunu biraz istersen başa getirelim. Hani olay da anlamanız açısından arkadaşlar. Şurada bir, buraya da bir set fonksiyonu, yani getter set fonksiyonları bir yazalım arkadaşlar. Şimdi bu getter set fonksiyonları arkadaşlar, yani birçok programlama dilinde var. Get örnek bir değer aldığı zaman çalışır. Setter de bir değer değiştiği zaman çalışır. Zaten bizim amacımız bu. Bizim o zaman arkadaşlar bir de şuna derse başlamadan önce biraz küçük bir şey diyelim. Örnek scope adlı bir objemiz var. Yani biz böyle bir object oluşturduk. Örnek ben scope ad dedim. Neydi? Scope ad dedim. İşte Eleonora falan dedim. Şimdi mesela bu ad dinamik gelirse peki nasıl yapacağım? Örnek diyelim ki a eşittir a var eşittir a eşittir ad oldu. Ben peki nasıl yapacağım dinamik olarak? O zaman da arkadaşlar ne olacak? Dinamik geliyorsa bunu böyle yapacağız. Bu ne olur? Bu aynı zamanda arkadaşlar artık bunun değeri artık scope ad dediğimizde Eleonora'ya ulaşmış oluruz. Burası arkadaşlar artık tamam. Anlaştık mı? Anlaştık. Okey, tamam. Bunu çünkü çok kullanacağız. Bir de arkadaşlar burası ne dersiniz? Burası object, burası key, burası da value. Buraya geldik arkadaşlar. Buraya obje, buraya key, buraya da val yazdım. Yani burada 3 tane parametre giriyorsunuz. İleride arkadaşlar ille bu isimde girmeniz gerekmiyor. Ben şu anda bu isimlerle obj, key, val yazdım. Şimdi arkadaşlar burada da bakın getter metodunda parametreler gene setter metodundaki parametrelerle aynı isim olmak zorunda değil. Şimdi eğer bir değer istediği zaman ben return diyorum. A pardon neydi? Obje arkadaşlar neydi? Key olacak. Yani örnek buraya arkadaşlar scope olduğunda dinamik değer geliyordu ya. Az önceki metot bakın. Buradaki A neydi? Key. Tıpkı şöyle düşünün. Burası key arkadaşlar. Burası neydi? Object. Burası da artık neydi? Örnek burası da value. Yani aynı mantık. Burada ne? Burası obje. Burada key. Artık setter metodunda ne yapacağız? Bir değeri değiştiği zaman return diyorum arkadaşlar. Return diyorum.
Obje artık arkadaşlar key eşittir ne oldu? Val oldu. Buraya kadar tamam. Tamam mı? Tamam arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey proxy tanımlamak. Var diyelim işte, hatta scope diyelim. Proxy'mizin ismine proxy scope diye bir değer ürettirelim. New diyorum. Büyük new diyorum. Proxy başlatalım. Bu arada P harfi büyük olacak arkadaşlar. Proxy deyip ve arkadaşlar burada türünün object olmasını söyleyeyim. Dizi de yaptırabilirsiniz proxy'lerde. Şu anda ben object türünde bir proxy tanımlayalım. Ona göre ilerideki kısmet olursa bir gün bakarsınız array'de çekeriz. Burada ikinci parametresi ne olacak? Oluşturduğumuz getir ve set metodunun içinde bulundurduğu bir object. Artık biz bu neydi? Scope'u artık arkadaşlar oluştur. Örnek bir scope ad diyelim ve örnek bir buraya ne olsun? İşte Eleonora diyelim. Bu arada arkadaşlar burada bir return'u silelim. Set metodunu, çünkü return dediğim anda neydi? Fonksiyon return'e kadar çalışır. Ondan sonra durur. Şimdi bir bakalım herhangi bir hatamız var mı? Şu anda herhangi bir hatamız yok. Bu arada bunlar önceki dersten kalma. Bir de arkadaşlar ben buraya console ne yazıyorum? Neydi? Object diyelim. İngilizce diyelim ya. Has been işte ne oldu? Changed diyelim. Diyelim buraya kadar tamam. Bir sayfamızı bir yenileyelim. Bir bakalım. Bakın object has been changed. İlginç değil mi? Bakın objenin değeri değişti. Şimdi ilginç bir şey yapalım. Gelin sizinle başka bir şey yapalım. Buraya ben bir buton yazalım. Ve örnek içine ne olsun? İçine istersen bakın ne olsun? Click mi dersin ve yanına da isterseniz arkadaşlar bir sıfır yazsın. Buraya geldim. Tab tuşuna bastım. Kontrol S yapalım. Şimdi on click dediğinde yani bu fonksiyonun çalıştığında örnek al adlı bir metodum çalışsın. Bu al metodum ne yapsın arkadaşlar? Bu al metodu dikkat örnek scope'un değerini değiştirsin. Bakın scope diyorum. Ad diyorum. Örnek ne olsun? Bu da Ronaldinho olsun. Ronaldinho jübile yaptı ya. O yüzden ona öyle bir gönderme de yapalım. Bir sayfamızı bir yenileyelim. Object has been changed dedi bakın. Click mi dediğimde bakın obje tekrar değişti. Burada isterseniz arkadaşlar hangi değerlerin değiştiğinde yakalayabiliyoruz. Örnek burada K ile value'yi gönderelim. Objeyi de gönderebilirsiniz. Bakın sayfamızı yenileyelim. Ad scope ad değişmiş. Value Eleonora, click me at Ronaldinho oldu.
İşte arkadaşlar, yani siz artık obje değiştiği anda bir metot çağırabilirsiniz. View'i güncelleyebilirsiniz. Yani artık kafanıza ne gelirse. Şöyle bir şey yapalım. Buraya bir input yazalım arkadaşlar. Bir BR yazalım ve buraya bir input yazalım ve tab tuşuna basalım. Şu anda istersen on input diyelim. Hatta arkadaşlar keşke zamanımız olsa da AngularJS gibi bir şey yazsaydık. Buraya ng model. Mesela o ng model diyor arkadaşlar. İşte add event listener dersin. Query selector'la bütün ng modelleri alırsın. Her seferinde scope artık scope'a aktarırsın, ne olur? Artık arkadaşlar View'dekini modele aktarmış olduk. Artık proxy'nin içinde de controller'ın içinde de set olduğu zaman View'i güncelleyecek bir metot çalışsın. Böylece ne olacak? Modelde olan değişiklik direkt View'de olan değişiklik direkt modelde yansır. Yani to data bind olay. Bu da böyle ekstra bir bilgi arkadaşlar. Bu da şimdi örnek bir ne olsun? İşte ne dedik? Bir input'um yazdık. On input fonksiyonumuz çalışsın. Bir fonksiyonumuz yazalım. Fonksiyon bb diyelim ve buraya bir süslü parantez yazalım. Şimdi örnek buranın arkadaşlar on input'ta neydi? This value göndersin. Dikkat ederseniz arkadaşlar ben bunun değerini her bir şekilde nereye gönderiyorum? Bu fonksiyona gönderiyorum. Bu fonksiyonda c diye bir parametre. Burada da arkadaşlar örneğin scope değer dedim. Eşittir ne? C dedim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bu arada konsolu izleyin arkadaşlar. D'ye bastım. Bakın scope değer D oldu. B'ye bastım, DB oldu. Buraya mesela Fenerbahçe yazdım. Bakın direkt Fenerbahçe oldu. Şimdi örnek click me dediğimde arkadaşlar buranın içeriğini alacağız. Yani input'un içeriğini alacağız. Onu nasıl alabiliriz? Onda arkadaşlar artık alert neydi? Scope, pardon. Scope değeri almamız yeterli. Ne olacak? Input'un değerini zaten değere aktarmıştık değil mi? Artık bir sayfamızı bir yenileyelim. Hani şu anda bir şey yazalım. Click me olduğunda bakın içini alabildi. Bakın Fener, bakın ne oldu? Fenerbahçe dedik. Örneğin click me dediğimde Fenerbahçe oldu. Şimdi şöyle de bir şey yapalım bize. Bakın mesela konsolla değil de burada bir view çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın view çalıştırabilirsin. Set'in içinde. Gelelim burada fonksiyon arkadaşlar. View adlı metodumuzu yazalım. Burada isterseniz keşke template metodu arkadaşlar yapsaydık. O daha olurdu ama ders uzamaması adına istersen başka bir güne yapalım.
Div diyelim. ID'si ne olsun? ID'si A olsun. Bu şekilde yazdıktan sonra tab tuşuna basıyorum arkadaşlar. Gelelim View'e. View'de şöyle yapalım. Document query selector ile ID'si neydi? ID'si ID. İsterseniz inner HTML ile arkadaşlar ne yazacağız? Scope değeri yazdıracağız. Artık arkadaşlar bir bakalım. Şu anda undefined dedi. Evet, bakın herhangi Fenerbahçe dedi. Bakın Fenerbahçe ne yazarsam yazayım, bakın direkt buraya geliyor. İlk başta undefined dedi. Onun kontrolünü yapabilirsiniz. Buraya tıkladım, tıkladım. Geriye gelebilir. Yani örnek arkadaşlar, mesela AngularJS'te şöyle bir şey vardır. Yani kullanan bilir. Mesela div vardır. Bir yazalım, bir bakalım. Tab işte örneğin bir lorem yazalım içine. İşte mesela ng show vardır arkadaşlar. Ng show der. İşte örnek ne olsun? Durum eşittir 1 olduğunda ne oldu? Bu div'i göster gibi artık çeşitli şeyler yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın show diyelim. Artık neydi? Tamamen artık durum değişkeni artık 1 olduğunda onları da proxy ile arkadaşlar artık her set metodu içinde artık kontrol edebilirsiniz. Bence bu ders bitsin burada arkadaşlar. Hatta biz bunu bir silelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar yapacağımız tek iş aslında bütün kodu yapan arkadaşlar bu kısım gerçekten bence bu kadar kolay ve etkili bir ders. Çünkü yeni bir teknoloji. İlk önce undefined gelmemesi için bir değer de verebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada mesela bakın scope'tan sonra neydi? Scope işte scope değer diyelim. Şu anda bir boş değer verelim. Kontrol yapalım. Bir bakalım. Bakın undefined hatası da gitmiş oldu arkadaşlar. İşte bugün arkadaşlar bakın tamamen size bağlı. Yani burada dikkat ettiyseniz biz değerin değişimini yakaladık. Yani objenin değişimini yakaladık. Gerçekten çok, bence çok önemli. Yani eğer JavaScript'te mesela jQuery'de siz de arkadaşlar bir olay yapıyorsunuz. İşte bu olay olduğunda bu yapsın, bunu yapsın değil. Örnek jQuery gibi bir şey yazmak isterseniz bütün obje değişiminde her seferinde view'i güncelleyecek bir metot çalıştırabilirsiniz setin içinde. Ben burada arkadaşlar sadece bir div'i güncelledim. Örnek siz başka şeyler yapabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Bazen objenin değiştiğini yakalamak gerekebiliyor. İşte bunun için bu dersi anlattım. Bence gene güzel ders oldu. JavaScript'te arkadaşlar yeniyseniz bence bunun Pek size bir kıymeti olmayacak ama biraz ilerlediyseniz, orta seviye geldiyseniz aa ne güzel özellikmiş diye diyeceksiniz kendi kendinize. Bundan eminim. Çünkü input'un arkadaşlar on change diyebilirsiniz mesela select ama bir değerin değiştiğini bakın butona tıkladığım anda arkadaşlar değerin değiştiğini bile yakalayabiliyorum. İşte bence bu ders burada bitsin. Arkadaşlar sorunuz olursa alta yorum yapabilirsiniz. Ayrıca bizim arkadaşlar Dılo abinin yeri, Dılo abinin yeri diye bir Facebook sayfamız var. Oradan ayrıca beğenip bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Click me dediğimde Dılo abinin yeri ekrana verdi. Oysa ben sadece neyi verdim alert'te? Bakın sadece scope değer verdim. Artık tamamen değişiyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Neyse. Bu burada bitsin arkadaşlar. Kodumuz bu kadar. Tekrar ettirelim ve burada nereye kadar artık arkadaşlar bakın bu kadar bir kod bu işi yapıyor. Evet, iyi geceler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.